Arkadaşlar videoya beğenin ve like atın. Yoksa videoya başlamam. Bunları yaptıysanız videoya başlayalım. Artık başlıyoruz. Ama like attın mı? Ha? Attın mı? Ha tamam atmış. Başlayalım. Abi ya niye öyle yatıyorsun ya? Aa. Virüse bulaştım. Aa, yarasa mı geldi? Evde yarasa var. Evde yarasa var. Git, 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 git. Kendime virüs bulaştı. Ay bittim. Bittim. Bittim işte. O anlamda bittim değil ama cidden bittim. Bittim, ölüyorum abla git. Yatağa yatacağım. İlaç getirin bana, ilaç. Ne oldu? Tatlım kardeşin korona oldu. Hadi bay bay. <gasps> Tamam olmuş tamam. Hadi neyse ya olmuş. Bir şey olmaz ki. Aa. Çıldırdılar. Diva sen de bir çık. Öf be çıktım. Ellerimi yıkayayım ya. Ya da duş da alayım. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Açtım şuradan. Hey! Gidin. Gidin. Üf be. İlaç mı alacağım şimdi? Ben mi alacağım? Ben mi? Evet alacaksın. Abla sen niye ödetiyorsun? Korona var artık. O koronalı. <gasps> Oyuncaklarımı alamayacak mıyım? Evet alamayacaksın. Ama birkaç tanesini alabilirsin. Ne? Neyse. Ben ilacı almaya gidiyorum o zaman. İlacı almaya geldim. Gelince, ilacı almaya gelince. Allah'ım ara sokaktan bir tane eczaneci vardı ama görünmez oldu arkadaşlar. Size gösteremedim ya. Bir de e, eşyalar ışınlandı bir anda buraya geldi. Çok garip bir yerde eczane geri geldi. Ha şimdi. Neyse burada e, biraz garip yer çekimi şu anda galiba sıfırda. E, e, tamam. Ben koşup gideyim buradan hemen.
Eve gelince. Abla orada çok garip şeyler oluyordu. Bir tane uzaylı geldi. Sonra da ev, ev yok etti. Eczaneci çıldırdı. Eczaneci ışınlandı bir yerlere. Sonra bunlar, bunlar ışınlandı. Sonra da ben şoka girdim. Yer çekimi bitti tamamen. Sonra da eczane ışınlandı. Ve görünmez oldu. Sonra da gitti gitti gitti. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Vallahi arkadaşlar yerlerde şarj kablosu çıldıracağım. Aa, yarasa! Ben de gidiyorum elveda. İki maymun varmış hastalanmış. Ne diyorsun be Diva? Ne diyorum? Ben ne diyorum? Aa, ne dediğimi bilmiyorum. Diva sen bir susar mısın? Divacığım. Arkadaşlar özel bir toplantı yapacağız. Gel gel. Diva neden yaptın? Üç küçük maymun ne? O ne? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ay, arkadaşlar sollanmıştır. E, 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 ben niye böyle saçma sapan davranıyorum? Tacımı alayım şuradan. Eh, tacım ne? Tacımın rengi biraz siyahımsı. Aa! Yarasa! Aa! Elveda dünya. Bana maske verin. Maske istiyoruz biz. Yatakta zor sığıyorduk. Dam bara bam bam bara bara bam. Üç kişi zor yatağa sığdık. Dan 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 dan. Evet böyle yatsak daha iyi olur. Böyle ya da yatağa. Bir tane daha yatak alın ya, sığmıyoruz. Üf, tamam. Tamam abla, onlara ilaçları vereyim mi? Ver ver. Daha iyi olur. İlk hangi ilaç? Ee, mor ilaç, sonra pembe, sonra da bebek ilaç. Tamam. Hepsini ama bir tane vereceksin. İlk başta moru e, pem, pembiş olan yani Süper Mi Queen'e. Süper Mi Queen mi? Aynen hadi Süper Mi Queen abla. Sonra da e, ser, sonra da pembe, sonra da en küçük, sonra da sarışın olanı. Sarışın olanın sen adını hatırlamıyor musun? Evet. Frix diyeceğim. Frix. Aynen Fris. Fri...
Abla Türkçemi bozdum. Ona pembe, sonra mor, sonra bebe. Ondan sonra ee, divaya saçını kesilmiş olan, evet o diva diva. Sonra ona bebek, pembe ve mor. Tamam. Öf be, bu kadar mıydı? Tamam. İlaçlar bitmiyor bu arada hiç. Vay be, bu nereden almış ya? Ben gidiyorum. Le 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 le. Arkadaşımın verdiği tokayı takıp biraz spor yapacağım. YouTube'da çek. Zaten YouTube çekiyoruz ki biz. Neyse arkadaşlar, size şınav çekmeyi öğreteceğim. Heh, bandana neredesin? Orayı geri topla. Tamam abla, tamam abla. Dur biraz ya. Aa, tamam. Kutuyu da koyalım. Tacımı da takayım. Ama seviş ya. Ay TikTok'a daldım ya. Heh, tamam şınav bu. Iıah, ıah, ıah. Evet böyle yapın. Hayır, tacım çıktı. Uğurlu bandanam. Bandanam. Hayır. Bir sürü yarasa görüyorum. Dam dam dam. Da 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 dam dam dam. Hayır. Eşi. Uğurlu bandana gel yanıma. Tamam. Ay ben de mi korona olacağım arkadaşlar ya? Bu ne? Aa, ben de korona oluyorum galiba. Şaka yaptım ben olmam. Çünkü ben en özelleri. Kardeşim J K acaba ne yapıyor şu anda, onu da merak ettim. Yani kardeşim diyorum ya. Aa, kızım kızım. Aa, unuttum. Unuttum. Şu anda o acaba ne yapıyordu? Şarjı çıkarıp bakmak isterdim. Ama yapamazdım. Daha sonra üçüncü bölümde onu gösterebilirdim. Ama acaba ne yapıyordu şu anda? Ay.